Ve sevgili Başak Burcu, yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olanlar, bakalım kartlarımız sevgili Başak Burcu için bize neler söyleyecek. Bütün güzel enerjimle karıştırıyorum. Bir hafta içinde neler olabilir göster bize diyorum sevgili Başak Burcu. Denge kartı, değnek ikilisi, değnek onlusu. Şimdi burada sizin geleceğine dair bir kaygı duyduğunuz bir konu var. Bu konunun gelecekte nasıl olacağına dair bir kaygı duyuyorsunuz şu anda. Ve bu konunun çözüleceğini, hem de çok tatlıya bağlanarak çözüleceğini söylüyor. Rahatlayacağınızı söylüyor o gelecek kaygısı hissettiğiniz durumda. Aslında çok da fazla sorumluluk yüklenmişsiniz. Belki bu kadar fazla sorumluluk size düşmüyordu. Ama hani korku nedeniyle, kaygı nedeniyle biraz yapmamanız gereken şeyleri de yapıyor olabilirsiniz. Hatta sanki şöyle gibi bir his, hani işimden olmamak için bir şeyler yapmak ya da ilişkim bitmesin diye hani buna evet diyorum. Ya da arkadaşlığımız bitmesin diye işte görmemezlikten geliyorum. İşte bana kırılmasın, gelip bana salça olmasın diye böyle yapıyorum dediğiniz ama bu artık dediğiniz şeyler artık hani mızrak çuvala sığmaz duruma gelmiş. Ve bu hafta içerisinde de burada bir çözülme olacağını söylüyor kartlar. Belki de hani bu alttan aldığınız, tamam dediğiniz şeylere artık pek de katlanmak istemeyebilirsiniz sevgili Başak Burçları. Çünkü geleceğe dair bir güvence arayışınız var. Sanki o güvenceyi bir yerde buluyorsunuz ve hani korkulara ve kaygılara da artık zaman kalmıyor. Yani kaygı hissetmenize gerek kalmıyor. Dolayısıyla bu kişi de sizi manipüle edemiyor. Bu kişi kimse artık. Peki devam edelim bakalım. Kupa sekizlisi, ay kartı, kılıç yedilisi. Evet sevgili Başaklar, bir ilişkiyi bitiriyorsunuz burada çok net bir şekilde. Bir aşk hikayesi olabilir, bir arkadaşlık olabilir, ortaklık, iş ilişkisi olabilir. Çünkü hani bitirmemek sizin hayatınızda belirsizlik yaratmış, kaos yaratmış. Bu ilişki belki çok büyük heveslerle başlamış ama devamında böyle gelişmemiş. Pek umduğunuzu da bulamamışsınız. Dolayısıyla hani bir süre belki kaybetmek istememişsiniz. Çünkü başlarda güzel bir enerji olduğu için. Ama artık zamanı gelmiş, bu ilişkinin biteceğini söylüyor kartlar. Çünkü yeni bir süreç başlıyor sizin için ve bu kişi yok yeni süreçte. Onun sanki yeri yok gibi görünüyor. Devam edelim bakalım. Kılıç üçlüsü, para yedilisi, para beşlisi, kupa kralı.
Şimdi kim bu evlilikten kaçan? Evlilik deyince uzaklaşan birisi var. Hangi arkadaşımla enerjimi tutuyorsa, hatta konu evliliğe gelmesin diye ilişkide araya mesafe koyan, ciddiyetten kaçan, çok seyrek bir şekilde görüşen. Görüştüğünüz zamanlarda hani şey diyorsunuz, yani biz çok güzel zaman geçiriyoruz. Birlikte de çok mutluyuz. Neden bu kişi hani düzenli bir ilişki yaşamıyor? Çünkü düzenli bir ilişki yaşamak istemiyor. Oradan hani bir evliliğe gitme durumu olabilir diye korkuyor görünüyor. O yüzden araya mesafeler koyduğunu, o yüzden çok odaklanmadığını söylüyor. Hatta belki bilgim var, belki yok ama bu kişinin hem geçmişinde ciddi bir ilişki tecrübesi var. Hani başlamış bitmiş. Hem de bu ciddi ilişki evlilik de olabilir veya biriyle ciddi ilişkisi de olabilir. Hem de şu anda zaten üçüncü kişilerle de iletişim halinde gözüküyor. Hani sanki seni böyle telefon çalıyor, işte seni beklemeye alıyor, başkasıyla görüşüyor gibi düşün mecazi anlamda. Yani sanki senle konuşuyor ama aynı zamanda başkalarıyla da konuşuyor olabilir. Yani bu kişiyi daha ne kadar bekleyeceksin bilmiyorum sevgili Başak Burcu. Bence gereği yapılır yani bu hafta, öyle gibi hissettim senin açından. Ve burada güneş ve ay kartları, güneş ve yıldız kartları birlikte gelmiş ama kılıç onlusu yıkılan kuleyle birlikte ve bir de kılıç şövalyesi var. Şimdi sözlerimin acıtacağını bilerek, sözlerimin hani bir şeyleri yok edeceğini bilerek diyorsun, söylemeyi seçiyorum. Belki de hani bir önemli bir konuşma yapacağın ama bu konuşmanın sonunda hani bir şeylerin biteceğini de göze alarak yapıyorsun. Fakat bu konuşmayı yapmak seni çok rahatlatıyor görünüyor. Sanki üstünden bir yük kalkıyor sevgili Başak Burcu. Ve bir değişim dönüşüm var hayatında. Bu dönüşüm aslında başlamış. Bir süredir sen artık bir şeylerin eskisi gibi olmadığını fark ediyorsun. Ama hani hep düzeltmek için çaba harcamışsın. Artık düzeltmek için çaba harcamıyorum diyorsun. Orayı kestirip atıyorum. Yani bırakıyorsun artık peşini. Peşini bırakıyorsun gibi görünüyor. O da senin hayatında zaten yıldız ve güneş kartlarını açıyor. Yani güzel bir yolu açıyor. Belki şu andaki durumunun çok çok ötesinde güzel bir durumu açıyor. Sen şu anda yıkılan kule noktasında olduğun için daha iyi bir şeyin olabileceğini ihtimal bile vermiyorsun belki de. Mesela belki birisini seviyorsun ve tek istediğin şey onun sana geri gelmesi, onun da seni sevmesi. Bütün hani odağın burada belki de. Ama ondan daha iyi olan bir alternatif daha var. Hani şurada güneş ve yıldız kartı. Fakat orada olduğun için henüz burayı göremiyorsun gibi. Ya da hani o işten çıkarıldın ya da kötü bir durum yaşadın, belki kötü bir tecrübe yaşadın.
Orada takılmışsın ama aslında çok daha iyisi yeni bir kapı senin önünde açılmış. Hani şu anda kendini böyle çıkmazda gibi hissediyorsan, önüm yolum kapalı herhalde, benim için de bu kadarmış herhalde bana ayrılan kısmet diyorsan, öyle değil diyor kartlar. Tam tersine sen görmüyorsun şu anda. O durumun içerisinde o durumu yaşadığın için görmüyorsun ve fark etmiyorsun diyor. Sevgili Başak Burcu, aslında çok da güzel bir kapı açılmış görünüyor önünde. Peki şimdi güzellerim, mesaj kartlarımızdan çekeceğim. Mesela ben danışmanlıklarda bazen rastlıyorum. Bana birisini soruyor ama ben başka birisini görüyorum. Yeni bir aşk mesela hep gözüküyor. Diyelim kartları açıyorum, açıyorum, hep başkasını görüyorum ama o bana <laughs> başka birisini sormuş. Şimdi bu başka birisi var, hani hoşlanacağım birisi duruyor önünde diyorum, zaman veriyorum. Bu birkaç kere başıma geldi. Kişi diyor ki hani hayır diyor, ben diyor istemiyorum diyor, başka birisini kesinlikle istemiyorum. Ben hani diyor onu istiyorum, bana diyor onu söyle. Tamam açıyorum, onunla ilgili gördüğümü söylüyorum. Ama sonra aradan zaman geçiyor. Bu kişi bana tekrar geliyor. Hani evet gerçekten onunla olan süreci bitirdim ve şu an başkasına aşığım, başkasını çok seviyorum diye. Bu sefer onu soruyor, nasıl bildiniz? Görüyorum çünkü. <laughs> Yani tabii bir şey görmüyorum. Hani tarot yorumu neticede ama nereye geleceğim buradan? Biraz ihtimallere kendimizi açmak iyi olabiliyor bazen. Şu an birisini çok özlüyor, çok seviyor olabiliriz ama belki bir ay sonra bütün düşüncelerimiz değişecek. Yani değişebilir. O yüzden böyle açık olmak gerekiyor ihtimallere. Sevgili güzel arkadaşlarım. Şimdi mesaj kartlarımızdan bakacağız. Tabii ki buraya kadar hala abone olmamış olanlar varsa aşağıdan abone olalım. Çünkü benim enerjim de böyle yükseliyor sevgili Başak Burçları. Güzel olan şeyler abone olan arkadaşlarıma çıksın diyorum. Evet, bak bak bak. Şimdi burada birazcık hesap kitap yapmayı seven, bir taraftan sana karşı hisleri çok yoğun, senden çok hoşlanan, seni çok beğenen, fakat bir taraftan da çok hesapçı birisi var. Bu kişiye karşı dikkatli oluyor. Niyeti aslında iyi ama çok şey yapıyor, kurguluyor. Olayları çok kurguluyor. Her şeyi bir plan dahilinde yapıyor diyor. Çok gelişigüzel bir kişi olmadığını söylüyor onun. Veya aşkı yaşama biçiminin çok da gelişigüzel olmadığını, biraz plancı, hesapçı bir kişi olduğunu söylüyor. Ama sana karşı ilgisinin de yüksek olduğunu gösteriyor kartın mesajı. Şimdi güzellerim, eğer ki kendiniz için detaylı uzun bize sorular sormak, bizden yorumlar almak isterseniz aşağıda link var. melysid.com. Buradan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak.
Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.